Dokunamıyor musun buna?
Dur bakayım. Yüz.
Evet, düşersen diye herhalde, bilmiyorum.
Hı hı. Bir sürü ses geliyor. İneyim mi oradan?
Hayır canım. Bunu atlasana.
Ha getirdin sen onu.
Karşı. Ha?
Ay ben görmedim. Taşı beni bebeğim.
By the way, did you know Amy's crazy about you? Maybe.
Vay.
All you need to do is stay alive, and she needs to stay alive. I can hear the wedding bells already.
Amy sana senin için deli oluyor dedi.
Let's just hope they don't turn out to be funeral bells.
Eğer hayatta kalırsanız bu durumdan sonra diyor, evlenirsiniz bile diyor.
O da dedi ki cenaze olmazsa dedi.
Hayır dur.
Ha.
Yanlış bir şekilde dönüyorsun sanki. Kendini alsana be. Ha o işte. <laughs>
Burada şey var.
Tamam dur, seyretme seyretme.
Edemiyorum ki sen sen.
Şey öyle bir kapının. Aa, ha nerede şey, bunu açacaksın herhalde, biz oradan geleceğiz oraya ha? İnemedi.
Ha gel buraya, ben sana asist yapacağım. Büyük ihtimal ben seni kaldıracağım.
Ay.
İlla oradan döndüreceğiz. Kapamışlar orayı. Ay.
<laughs>
<laughs>
Ambulances! It's our only chance to get off campus.
Ambulance.
They're behind this warehouse.
Herkesi mi çekeceğiz biz buraya acaba?
Ha?
Kapıya baksana be.
Gel. Save edelim de gireriz oraya büyük bir ihtimalle.
<laughs> Paket gibi attılar kendilerini ya.
<laughs> Aynen ciddi ki. Bence bu.
I'll never get used to this.
Teklere cips yazacağım. Evet geldik. Açayım mı?
Açma. Aa. Aa.
Bence hep beraber gireceğiz oraya. Çok akıllıyım.
Nasıl geldiyse onlar artık oraya.
Geldi onlar ya. Herkes birbirini çekmiştir.
Atladı zıpladı.
Aha.
Müzikleri duyun.
Bu da Kenny. Evet.
Evet, Kenny'nin yeni hali arkadaşlar.
Kenny ile tanışın.
Ay, ölmediler onlar değil mi?
Yok artık.
Hatırlamıyorum da. Hmm. Kenny'yi öldürmek için güzel bir neden.
Finally, it looks like we're gonna have a little party.
Evet. You suck James. You suck and I hate you.
Hate you.
Ay elim işte. Bu da büyücü gibi anasını satayım.
You made a serious mistake, Kenny!
I'm not afraid.
<gasps> Üzerimize aldı. Aha öl ölmeyeyim. Bir dakika. Energy drink için teşekkürler.
Allah kahretmesin.
Aa! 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 Monkey Man!
Now, you're gonna know the meaning of regret.
<gasps> Ay!
Oh, I didn't do it on purpose.
Gerçekten çok gor. Pis.
But now, I'm gonna have some fun.
Var ya şu an öldürmeni istiyorum.
Enough, Kenny, enough.
Ay inanamıyorum, bildiğin ezdi.
Oh, Kenny, you've become a major jerk, man.
We're no longer family, Shannon.
Vah.
The same blood doesn't run through our veins anymore.
Artık aileden değiliz dedi. Artık damarlarımızda aynı kan gezmiyor dedi.
The pain has gone, and I have opened my eyes.
Acı gitti ve gözlerimi açtım. <laughs> May'in ölüşünü bir daha görmek istemiyoruz.
Evet, hiç hoş değildi, çok zor.
Evet, ben Stan'im şimdi.
Ben de Shannon'ım. Gamze Shannon, Beril Stan. Zaten aptal gibi dolanan ben oluyorum genelde. Heh.
You were our friend, Kenny!
Friend? That word is meaningless.
Aa neredeyim ya? Aa ölüyorum bildiğin.
Heh.
Ve kaçtı.
Tipe bak. Oh şey.
Birbirlerine nefret dolu bakışlar atıyorlar ve Shannon üzüldü. Oh no, my brother.
Ah yavrum.
Aa.
Aa çok acıklı ama bu çok acıklı yani. O da elinde mi tutuyormuş bütün savaşlar boyunca?
<laughs> Ölmemiş şeyle şey.
Evet.
Neydi o kızın ismiyle Stan? Sven. Stan yaptım ya.
Sven ya. <laughs> Ay üzüldüm. Neyse ikiz kardeş de ölmüştü zaten.
<laughs> O da ölseydi.
O, o da yarısı öldü zaten.
O zaten artık yaşamak istemiyordu.
<laughs> Yani Cory için zordu, anladın mı? Şimdi hayatı Cory'e bağlanacaktı.
Tabii canım.
Cory ilişkide kalmak zorunda kalacaktı.
Ve Shannon da çok kötü bir durumda hep. <laughs> Bak ya.
<laughs> Ay bak eski halleri ama Shannon'ın saçı siyah, neden bilmiyorum. <laughs>
Normalde sarı olmalıydı.
Evet yani Shannon bildiğin siyah saçlı olmalı. Öyle yavşak yavşak birbirinize bakarsanız.
Ve öldü. <laughs> Ay ne kadar güzel ya. Of ya. Ya şimdi Stan mi Sven mi ya? <laughs> Evet, Shannon'ın göğüs dekoltesi.
Uh, damn.
Welcome to Fall Creek, city of freaks.
I'm all right. Well, in a manner of speaking. The others have fainted, but it doesn't seem too serious.
Yine bir profesör var yanımızda. Birinci oyunda bir şey yoktu gerçi yanımızda.
Stay in the car. Lock yourself in. We're gonna have a look around. If the place is secure,
Herkes
Kendinizi,
we'll be able to stay
bayılmış.
evet kendinizi içeri kilitleyin, biz
there a while. Is that okay with you, Shannon?
It's not like it's the first time.
biz etrafa gezineceğiz dedi. Senin için iyi mi bir şey dedi. O da daha ilk yaptığım, daha önce yaptığımız bir şey dedi.
Öyle mi?
It's not like it's the first time dedi ya.
Hı.
Tam çeviri yapmıyorum, üzgünüm.
Okumadım ki. Okumadım ki ben, o yüzden sordum.
Dıdıdın, dıdıdın, dıdıdıdı. Bak yine olsun.
O pardon.
Dur. Ha, geliyorum geliyorum. <laughs> Geliyorum.
<laughs> Yavşak ya.
Ha, tamam. Dıdıdın, dıdıdın. Bu, bu ilk seferleri değildi.
Ya bir dakika, güzel yerde değiliz.
<laughs> Ya ya.
<laughs> Güzel yerde değiliz ama çarpıyor.
Ha, gel gel.
<laughs> Ben mi geleyim?
Sen gel. Ha, gel. Ha. Bu ilk seferleri değildi. Belki son seferleri de olmayacak. <laughs> Evet. Dıdıdın. Dıdıdın. <laughs> Tamam ya.
Belki de bu onların son yolculuklarıydı. <laughs> Ama bunu yapmak zorundaydılar.
Evet. Evet.
Çünkü onlar cesur gençlerdi, genç.
Dıdın. <laughs> Genç.
<laughs>
Evet. Yine onların <laughs> yine onların elindeydi her şey. Gitmeliydiler.
Herkesin geleceği onların elinde. Onlar kahraman.
Dıdıdıdın.
<laughs> Ya tamam yeter lan.
Dıdıdıdın. Ha.
Fall Creek.
<laughs>
If we want to put our injured there, we'll have to clean out the parasites.
Yapamadım ya. Sen içeri girdin.
Giriyorum. <laughs> Aa, o Stan.
Oo, sıçtık. Tamam, sen Stan ol bence, ben Shannon olayım.
Tamam, e, Stan artık e, biliyorsunuz o eskiden kilitleri açıyordu. Öyle bir özel gücü vardı. Yani özelliği vardı.
Evet.
Artık Hayda niye ama? Ha, pik. Artık biz yapıyoruz bunu.
Evet, artık böyle.
Yani böyle soka soka.
Ve ben bunu yapamıyorum arkadaşlar.
I know this model.
Hayır, bunu, bunu yapabiliyorsun, bu basit.
Where did you learn to do that?
Ama sonradan daha zorları
Sonra çok
During the week I spent in jail?
çıkacak.
zorlaşıyor ve ben uğraşamıyorum.
Huh?
Yeah, I needed some money.
E, bunu yanlış yerden sokmuş olabilirim. Evet, öyle yaptım.
Someone made me an attractive proposition.
A stupid scam, you mean?
Yeah, a stupid mistake.
Böyle böyle aralardan aralardan.
My last one, fortunately.
Bak ya, gittim ne yaptım.
Bu arada tabii hayatlarını anlatıyorlar. Ne yaptık, ne ettik falan filan.
Evet. Stan diyor işte ben öldürmediğim adam kalmadı. Nasıl attım ya? <laughs>
Herkesi öldürdüm ama biliyorum hatalıydım falan.
Ah, oh, okay, I've opened it.
Al.
Not bad at all.
Ben mi olacağım Stan'e?
Let's go.
E, bilmem. Öyle yapalım.
Neyse hadi öyle. Gamze Stan, Beril Shannon oldu.
Shannon.
Oley.
Zaten ben sürekli dönen bir salak ben.
<laughs>
That always helps.
Bir dakika. Elime sopa almak istiyorum.
Bir dakika, inventory'mizi düzenleyelim madem. Bu ne? Bende shotgun var abi elimde. Shotgun.
Shannon çok güzel gerçekten. Bakın yalnız şu an Josh iğrenç.
Evet, Shannon taş gibi.
Ay Josh dedim yine, Stan.
Seni cosplay.
Farkındaysanız Shannon'ın herkesin altında özellikleri yazıyor. Shannon'da Black Aura yazıyor.
Evet, şuradan hatta
O da birazdan göreceğiz o özelliğini.
Juno'nun hiçbir özelliği yok gördüğünüz gibi. Eziğin tekiydi zaten. Evet, zaten o yüzden öldü.
Zaten o yüzden öldü.
Shannon'ınki Black Aura. Seninki hala lockpicking arkadaşlar. Evet.
İki sene boyunca hiç kendini geliştirememiş insan.
Ezik işte.
This thing, it
Evet.
Bir dakika dur save.
looks like the spores that we were injected with at Leafmore.
No,
Evet. Şimdi.
Dur bir dakika.
it's different this time. I can feel it.
Yapacaktım ya. Bir seyredeyim.
Daha iyi heyecan olur şimdi.
Aa!